Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün yanımda Berat var. Birlikte LoL oynuyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Ee Berat, ne almayı düşünüyorsun? Solo'da.
Hiçbir fikrim yok. Mid'de ne banlayalım? Teemo banlayayım ya. Teemo benim... Teemo ben set alacağım ama set benim counter'ım değil. Teemo yani Teemo benim counter'ım. Geç counter'ım. Yani Teemo alınca ben hiçbir şekilde hiçbir karakterle kazanamıyorum. Ona da Teemo banlayacağım.
Ne anlattığını sorabilir miyim? <laughs> Neyse ben de
Soramaz.
Bana karşı gelme.
Z banladım.
Ne banladın?
Z banladım.
Ha sen set banladın sandım. Ben setine set alacağım da.
<laughs>
Sana uçuyordum buradan.
Şoko banladılar. Aa, karşı da banladı.
Aa.
Ben yaptı olacağım.
Evet.
Hasagi. Aa, kain oldu.
Oo kay. Orman yer ver.
Hasagi alayım mı Hasagi?
Orman yer ver. Ee, alma. Karşı Katarina alırsa
Ha.
Ölüm de rüzgar gibi.
Bir, birisi bir şey mi dedi? Duymadım.
Hep yanı başında.
Allah. <laughs>
<laughs>
Dur lan, ben profili değiştirdim. Benim niye profil karamı? Eee değiştiremedim.
Aa bulundu. <laughs> Allah'ım niye bu kadar çok ses var?
Destek bana sıra vermezsen topsun.
Adam topu olduğunu şimdi kabul edecek seni ya sayın sayende.
Adamın isme bak. Hatay soslu dürüm amı.
Of acıktım. <laughs> Acıktım. Hatay sosu dürüm de şimdi ne gider ha?
Yemek yemedim mi oğlum?
Bana karşı gelme.
Bunu yer mi?
Ya böyle dürümün arasına böyle sıkıyorsun böyle sosu. A S M R videosu çekelim mi?
<laughs>
<laughs> Bir oyuna giremedik hadi ya.
Ooo, Berat'ın hepsi bana dananana.
Şer.
Yapıyor.
Ölüm de rüzgar gibi. Hep yanı başında.
Artık gizli silahımı çıkarma vakti geldi.
Ne silah ha?
Hemen göstereceğim. Bekle.
Yandık. İnşallah düşündüğüm şey değildir ama hadi hayırlısı.
<laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ee, gel bakalım.
Çok korkuyorum şu an.
Hadi süre var bana, sıra bana gelsin.
Hadi.
Hı.
Bu ne lan? Oyun zamanı fotoğrafı.
Volibear.
Oğlum niye ışınlar ışınlar? Sayla ve ay.
Otistik ayı oldum. Otistik ayı oldum. Elsayla sana.
Ahri ve ay.
Bana ne geliyor acaba? Sonunda karar vereceğiz.
Bakalım sana kim geliyor mu?
Garen inşallah lane'imi çalmazsın. Yoksa seni bir var ya.
Garenen trash yapıyorum diyor.
Ha.
Yok çalmayacak. Hatay soslu dürü nasıl geliyor?
İnşallah. Nasıl?
<laughs>
<laughs> Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Oyun bitti, kazandık.
Berat ona bir site kastır var ya, seni evire çevire döver.
Ya yürü git.
Bir site kastır ona, ben o zaman göreceğim seni. İyi dur bilelim. Şimdi hadi başlıyoruz. İnşallah sövüşü bir <laughs> oyun olmaz. Aha. Ne oldu lan? Heh. Ruh çiçeği Ahri Firavun Nasus.
Nasıl şimdi kaç level, umarım gözümü kapattım.
O ne lan? Bizim Thresh'in isme bak.
Lütfen.
Game karakter skin display name Thresh on yedi.
Firavun Nasus.
O ne lan?
Firavun Nasus. Ne?
Bizim Thresh'in isme baksana. Game karakter skin display name Thresh on yedi öyle bir şeyler diyor, baksana.
Bakayım. Bizim Thresh neredesin? Game kare. Hatay soslu dürümün ismine baksana bir sene. <laughs>
Niye öyle ki? Neyse. Hocam şimdi bana Sylas ya da Ahri gelecek.
Adamın zevkine kalmış.
Bakayım. Sylas Jungle Ahri geliyor. <laughs> La bu mallar iki tane T P almış enayi.
Suyla kılıcın ve zihin hakikati şekillendiriyor.
Karşıda bir tane tutuştur var. Oğlum bunlar ciddi safam. Bizde de beş karakter tutuştur. <laughs> Karşıda bir karakter.
Bana bak o. La Garen!
Şüphesiz değer vermek yalan söylemektir.
Ahri.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya bana Ahri.
Lane'imi çalıyor.
Bir ejderle yüzleşebileceğini mi sanıyorsun?
Git aşağı. Git aşağı. Git aşağı.
Yandık yine. Troll geldi ama.
Garen.
Troll geldi. Eee, bir doğru düzgün maç oynayamıyor oldu şurada, yeter ya.
Garen'i replesene reis. Garen'i replesenize reis.
Artık söylediği şey
Bakını
Bu büyük bir ayrıcalık ve sorumluluk.
tekrardan mı? Tek, tekrardan mı anlıyoruz? Konuşamadım ama.
bilerek beslen. Bilerek beslenmekte reportladım.
Oğlum o feed'la o sabote, o saboteden reportlayacaksın ama.
Hatta aynı saboteden de reportluyorum.
Feed'di.
Her türlü report. Ya adama öl ölecek, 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 ölecek.
Mortal'dan değil.
Salak ölecek, geri çekilir.
Gerçekle hayal aynı kılıcın iki yüzü.
Yemin ediyorum salak ölecek.
Ya çık çık.
Oğlum Thresh lane'de te tek ne yapacak oğlum?
Kanka git bana ne oğlum? Beni bağlamaz. Ben lane'lerimi çal çal. Bütün farmımı çalıyor şu an.
Bir ejderle yüzleşebileceğini mi Peki ya iki tanesiyle?
Oo ne güzel dönüyor kulücü.
Oğlum git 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 git. Geri zekalı. Ya repledin mi?
Replemedim ama repleyeceğim. Şu an fight'tayım, bekle.
Allah'ın kürdü ya. Kireş reple reis.
Piresi değil miydi onun? Niye öyle yapıyor ki o?
Ya abi adam chatten Garen Thresh yapıyorum diyor.
Ha ben buna şimdi nasıl yaklaşacağım ki ama? Ya hocam aha, sen bu gay kim? Anda yak. Seni içmedim. Gel lan buraya. Eee ne oldu? Eee, poh ye. Ah! Büyük milyon. Oh. Nasıl da dövdüm ama anca pot basarsın değil mi?
Ya Allah'ım.
Allah'ım.
Ya. <laughs>
Birisi ağlıyor, birisi eğleniyor. Bu ne?
Allah'ım neydi günahım?
Bütün troller bizi buluyor.
Ya nefreten
Ahricim öleceksin, anla artık. Ahricim benim. Canım Ahricim.
yeter. Git. Çocuğum git. Akılsız mısın?
Ahricim ölüyor musun?
Git. Git. Git.
Kıyamam.
Git. Git.
Ahri ölüyor.
Öl geber.
İlk kanı dökeceğim ben. İlk kan dökülecek lan. Ve bizzat yesiyor tarafından.
Ya Allah'ım.
Sakın beyz atma, döverim seni. Eee beyz atıyor galiba. İyi koş. Hayır beyz atıyor. Hayır atma. Hayır atma. Heh. İlk kanı döktük kardeş. Oo yeah, saplama.
<laughs> Git artık git ya. Reportla hadi reportla, şu an fight'ta değilsin.
T P geldi.
Bir şey olmaz, reportlayabilirsin.
Reportlayamam, büyük milyon var. Ya reportlayacağım sonuçta. Şu an oyunda reportlamasam bile oyun sonunda reportlayacağım zaten. Her türlü reportlayacağım yani, merak etme.
Ya. <laughs> Allah'ım sen bu trolleri hepsini LoL'den barındır ya Rabbim.
Adaletin kanatlarında döneceğim.
Bu niye geldi? Ne yapıyor?
Sen bu hayattan bütün bütün trolleri barındır ya Rabbim.
İnşallah bir dahaki maça da troll gelmez ama.
Video kaç dakikalık olacak?
Allah! Hocam bir yardım.
Öldük.
Bu kilimi çalacak, ben hissediyorum.
Ya kafana.
Sayla soldu da bitti maşallah.
Neyse dur. Ne çekek? Krokan çekelim.
Oh yürü git yarın. Yürü git. Yürü git.
Krokan çekelim.
Koş. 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 Yürü git.
Hocam ne kadar küfür ediyorsun sen ya.
Bana mı diyorsun?
Evet. <laughs> Biraz küfür etmiyor mu?
Ama. Oldu da bitti maşallah.
Evet bizim orman.
Ya gank yiyeceğim ya.
Karşı en son en son evet en son Sylas buradaydı.
Sylas jungle değil mi?
Alta doğru aa.
Tamam bana gelecek o.
Aa yok yok kuşların orada, Viego'nun orada. Ahri'cim doğru düzgün farm alamıyorsun yoksa.
Git öleceksin git akılsız git. Adam bize level diff var ya. Öldük ki. Geçmiş olsun. Bir ulti atacak, varımızı yoğumuzu alacak.
Hakikat ortaya çıkıyor.
Ya Allah'ım sen bu sen bu şeylerini arındır bizi ya Rab.
Ay. Ay. Hapşır.
Çok güzel. Garenciğim git oğlum git.
Ay.
Korkaklar
Bütün milyonlarını çalacağım senden.
Ne kadar gıcık.
Bütün farmlarını senden çalacağım.
Oo bu Ahri'de hiç dodge mechanics yok am.
Ya ölecek ya, ölecek ya.
Bak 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 sende bu var mı? Bak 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 ne güzel.
Aha ben çaldım, öl sen şimdi. Haydi görüşürüz.
E o e, karşı rakip de kill aldı.
Ben çaldım, öl. Ben her türlü döverim, sıkıntı yok da bu döv, bu ölür işte. Garenciğim sen ölüyorsun, ben çalış, bu kadar. Ne oldu biliyor musun? Öldü, kule altı girdi.
Ha ultisini attı.
Garanti, Garen, rap lütfen. Ne yaptın?
Ya!
<laughs> Ya! Ne yaptım biliyor musun? Tutuştur atmış tamam mı?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Gel lan. Sen de gel. Ananı.
Lan canavar. Hoş.
Bunu tutturursam ben kabak çekeceğim. Bismillah. Nereye attım ha?
Ya engelli ya.
İnşallah öldürsün. İnşallah minyonları öldürsün. Amin.
Ejderhanın haşmeti.
<laughs> Bedduanın kralı. <laughs>
Tabii oğlum.
Gökyüzü kararıyor.
Ne oldu biliyor musun? Bak bu, bak bu kule altı girdi.
Hadi, hadi.
Bak Nasus'un canı bir falandı. Nasus'un canı.
Ya full kaçıyor ya. Runner ya.
Ne oldu, nasıl çaldım biliyor musun Efe?
Seitama'ya döndüm.
Gerçek
Efe nasıl çaldım biliyor musun?
Nasıl çaldı?
barıştırdı.
Ee, bak canı bir falandı.
Hı?
Ee, Garen kule altı girmişti, gittim.
Hı?
Canı çok azdı, tutuşturla çaldım.
Helal olsun. Çalmada ustasın.
Geri
Arkadaşlar bu arada sadece LoL'de Roblox videoları da gelecek, haberiniz olsun.
Valorant videoları gelecekler artık gelemeyecek.
<laughs> Maalesef. Bilgisayarda sıkıntı çıktı ama çözeceğim inşallah.
O biraz zor.
O biraz zor. Zor. Yeter artık ranlama oğlum. Şimdi şey Sylas gelecek diye korkuyor.
Dünyayı iyileştirmek için hakikatini
Bu hala bana bir kere bile gank gelmedi. Şuradan şöyle E'yi attı, tamam mı?
Kuzu bokçuklarını alıyor olabilir. E.
Şuradan E'yi attı sonra cidden mi? Ben de gank geldi sandım.
Burada mı bu? Tam kuzu bokçuklarını almıyormuş.
Kuzu bokçuklar mı o ne?
Bu.
beni boşuna seçmediler.
He.
Başaracağım.
Sylas burada oğlum beni, aa Sylas altta, oh. Ha burada değil. On plat alan. Plat mıydı? Ee, barikat alan işte.
Ya oğlum level diff var, level diff var. Git artık, level diff var.
Gerçekleri reddetmenin bedeli ağır.
Tek kasıyor ki adam. Biz kaybettik böyle.
Zamanı geliyor.
Zamanı geliyor oğlum, zamanı geliyor. Behleriye lan.
Aa düğün var.
Lerle
Ölme, ölme, ölme. Adam ulti atıp flash atıyor sadece.
Ayol nasılsın? Ayol nereye gidiyorsun? Aa şurada totem var. Oh beş altı kazandım. Eyvallah oyun kardeşim benim. Rüt kardeşim.
Rüzgar yükseliyor.
Ne yaptığımı bilmiyorum ama bir şeyler yapıyorum işte.
Gerçekleri kimse değiştiremez.
Ejder? Ejder arıyor la bunlar.
Ya öf, ya Rabbi sabır. Viego gel şuraya Viego.
Viego, Viego ben oturayım farm kasayım diyor. Şu an o kafasında. Renklensin gece.
Sevmeyi biz beceremeyiz. Telif yiyeceğiz oğlum, sus, telif yiyeceğiz.
<laughs> Yok yok yemeyiz.
Pes etmeyi bilmeyenler yenilgiyi öğrenecek.
Sanmıyorum.
<laughs> Amin. Ya salağa bak ya.
Eee ben köpeğim. Ben köpeğim.
Altı levelli takılıyor bizim bizim Nasus'a bak, kule altı kaç farm.
Ejderhalar toplanıyor.
Stack kasmasın. Stack kasması yeter, ben onu döverim.
Kasıyor ki. Kasıyor ki bu salak yüzünden.
Eee, yapma yanarız.
Ejderhalara meydan okutmuyor.
Bir Q atacak bana, tek yiyeceğim, yapma. Bayılacağım.
Ya abi Allah'ım.
Oy, Ahri'nin eğimi kes.
Git git, ben bunu yüz kere raportlayayım.
Chat. Eh, minyonlara hasar vursa sana oğlum, bu bilmiyor la oyunu.
<laughs> Yasuo az susla.
Değersizsin.
Diyene bak. Neyse konuşmayacağım, ben oyunuma odaklıyım. Bu yine nereye gitti? Ne yapıyor orada? Sylas'la fıkı fıkılaşıp geliyor mu? Ne yapıyor?
Çok iyi odak, çok iyi odaklanıyorsun ben.
Şuraya gidiyor tamam mı? Fıkı fıkılaşıyor geri geliyor.
Öleceksin, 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 öleceksin.
Bizim Viego da ölecek, ölecek.
Sylas'a geliyorum bitch.
Gelene kadar e, Sylas... Allah!
Ehem, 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 ehem.
Ahri geldi. Geliyorum, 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 geliyorum.
Kaçtım ki. Sen bu geri zekalı öldü ya.
İki ejderhanın bende.
Engelli.
Geldim, geldim, geldim.
Oo, hay.
Koşuyorum.
Kanka bu ne?
Koşuyorum. Yo onda bir şey yok.
Kanka gel.
Ey yardım, ey yardım. Tek kaldım.
<laughs>
Gel lan buraya. Hayırdır lan Ahri. E vazgeçtim, vazgeçtim. Pardon abi. Büyüksün abla. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Sen büyüksün abla.
Oy, Sylas kör oldum.
Hala zaten kör değil miydi? Neyse. Dur dur.
Değildim.
Ahri'ye hain pusu. Ahri'ye hain, hain pusu.
Bana kule altı geliyor galiba.
Hain pusu. Hain pusu. Aa hain pusu, hain pusu attım. Karo düşman arsada bombe. Nerede lan o diğerleri nerede? Diğerlerini de döveceğim. Nerede lan o diğer? Aa nasıl şerefsiz. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum? Berat biraz. Oo gel gel. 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 Hayırdır sıkıntı mı var? Aa Garen anladı herhalde.
<laughs>
Alta gidiyor. İnşallah benim mide gitmez. Bir döverim. Pataklarım yüzünü.
La yardım et, yardım et.
Boş ver boş ver. Sylas gider. Ben de gidiyorum.
Yüce bir amaç uğruna verilmeyen her savaş manası
Paraya baksana.
Kanka, kanka,
Beyze gitmeye üşeniyorum.
mahkum.
Beyze gitmeye üşeniyorum.
kanka Garen artık jungle.
Eee kulem gidiyor.
Kanka Garen artık jungle saldı beni.
Oo, Vie evet Viego işe yaramıyor. Daha iyi oldu benim için.
<laughs>
Aptal yalancı.
Tamam.
La ben yanlışlıkla W'ye bastım. Kendimi Valorant'ta zannediyorum.
Garen, Garen artık J G oldu.
Ora, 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 tak, tuk, tak.
Topu bırak. Bırak topu bıraktı.
Oh, ahri, ahri yok kasın Allah.
Garen artık jungle oldu. Topu bırak.
İyi insan lafın üzerine gelirmiş arkadaş.
İyi insan değil. Tamamen bir tesadüf.
<laughs> Yok iyi insan bence. İyi öyle dedi şimdi adama ayıp oldu.
Bence değil.
Adam mı kız mı belli değil ki o da.
Adam haklı.
Aa ayıp ediyorsun ama bak beraber farm kasalım.
Nasıl? Nasıl?
Ne güzel farm kasmak varken niye sen bana vuruyorsun ki? Bak böyle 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 yapalım.
Nereye kaçıyor nasıl? Nasıl?
Bak saldırma saldırma. Minyonların arkasına geçtim ne oldu? Aa. Allah Viego geliyor Allah'ım.
Kanka Garen artık jungle.
Gözlerim yaşardı.
Ama e, şimdi geri git lan.
Yaşarım.
Ha ha ne oldu? Ha ha. Kuçu kuçu seni. Git voli bir yere git.
Ehem ehem ehem.
Voliye git. Mal.
Man, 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 man. O köpek can çekişi. Belki W'm gelsin. W'm gelmiyor.
Sayla sayla üstte bizimki burada mı? Bana gank geliyor. Ha ha. Ahri'ye bir şey yaptık kanka aynen. Evet Voli öldü, Voli öldü şimdi gidiyor. Mantığa bak. Oğlum ciddi bizim takım beyinsiz ama.
Bence direkt F F kanka. on beşte F F.
Yok ya.
Ne nasıl yok ya?
Eğleniyorum ben. Ben eğleniyorum. Ben şu an çok eğleniyorum.
Garen'e bak. Viego'ya bak. Bizim Thresh'e bak.
Yok tur tire, tire kill alırsa helal olsun.
Kazanabilme ihtimalimiz var mı bizim? Kanka bak Garen'e bak.
Ahri'ci kulem mi gidiyor?
Viego'ya bak. Bizim Thresh'e bak.
Ağlama ağlama.
Kanka Allah aşkına bizim Garen'e Thresh'e bak. Bizim komple takıma bak. Senle ikimizi sayma. Kaybettik biz bu oyunu oğlum. Garantisi yok bunun. F F ver. Sonraki tura geçelim.
Yok.
Sana koyarım.
Oo bak kılıcı ne güzel döndürüyorum. Görüyor musun? Oy. Tam ben de kılıç döndürme ustası oldum. He sende o varsa bende de bu var. Hayırdır? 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 Oo, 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 oo. Sana bak götümü döndü.
Gel gel. Gel gel.
Ben şu an eğlencesine oynuyorum. Full eğlenceye ben.
Ya hamiye.
Bora! Ne oldu lan? Oo, emmi gitti. Ağlama. Bak böyle geliyorsun. Bir koyuyorsun böyle.
Ejderhalara karşı gelen kötüler.
Ahricim şöyle ben bir seni kuleye alayım ya.
Allah kahretsin.
Kulem mi gitti?
Beyitliyor.
Kıyamam kıyamam. Kesin Sylas geldi.
Şerefsizi beyitliyor.
Bu, bu kadar ileride oynamaz. Ben kaçıyorum hocam.
Ya Garen, Garen çok iyisin.
Ben beş bin altında ben geriye çekiliyorum.
Ama yalanlar kadar.
Öldüm ki.
Berat altına baksana. Üşendim beyle gitmeye.
Oha.
Tabii oğlum üşendim mi? Şöyle.
Kanka ben ona demiyorum.
Şöyle.
Ben
Şöyle. Şöyle.
kanka bu adam kaç stack baksana, ben bakamıyorum şu an cidden. O kadar o kadar.
Neye bakayım?
Bu adam kaç stack?
Bakayım. Oha iki yüz kırk altı ne?
Tabii oğlum sorabilirsin Garenciğime.
Hocam bir maçta e, düzgün geçsin, trollsüz geçsin.
Sevmeyi sevmeyi.
O Ahri de gitmiş. E, mar kulemi de alamadı. Ben onu kule. Ama şimdi ben ileride oynayacağım.
Ahri de gitti.
Aa ben şuraya gideyim lan. Alta gider.
Bekle üç saniye sonra zıplıyorum.
Oy! Ahri de gel. Beleş üç kill var orada hocam. Geldim geldim geldim. Hayırdır lan? Siz bana kafamı tutuyorsunuz lan.
Oo fight var. Onu satayım, bu ne?
Allah!
Bu tek yedim.
Bu gitti. Gel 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 gel. Gel kuçu kuçu.
Tek yedim.
Takımından biri katledildi.
Ben yokum, ben yokum, ben yokum.
Evet onlar seni çiğ çiğ yer.
Artık varım. Gel gel gel. Neredesin? Bu da gitti. Gel sen de gel.
Geldi kanka geldi.
Geldi, bu da geldi. Gel gel, başka var mı?
Git Nasus'u öldür.
Başka var mı kafa tutan? Gel.
Nasus var.
Gel.
Nasus'a gidebilirsin. Nasus var.
Nasus'un içinden geçmişsin. Nasus bana tek atar. Şu an hem de gitmeye üşeniyorum. Boş ver. Ben midden bitirmeye oynayacağım.
Ya Garen.
Ben midden bitirmeye oynayacağım.
Garen sana bir güzel var ya.
Oh, hiç kimse yok. Ahri'yi de öldürdüm. Ahri beni kandırdı. Gitti minyon aldırdı bana.
Efe abi bana azıcık kill vermeyi ne dersin? Ben çok fakirim de uzu.
Uvu sana kill yok Uvu. Aa Pike'cım sakin ol. Ya siz büyüdünüz de iki kişi beni mi alacaksınız? Ya siz büyüdünüz mü oğlum? Siz, siz e, büyüyün de gelin. Büyüyün öyle gelin siz.
Oh be, helal bir Garen bir bokuma yaradı.
Büyüyün öyle gelin Allah Allah ya.
Garen bir şükür bir bokuma yaradı biliyor musun?
Oh be. Oo Sylas'cığım hoş geldin kardeşim benim. Oo yanında Ahri de var. Gel gel.
Ne de izle
Vazgeçtim, gelme. Gelme gelme gelme. Eee, yedi yüz altın abi. Evet, Viego'yu izliyoruz.
Garen sana.
Canım Viego'cum benim.
Sen bir de Sylas'ı izle. Sen Garen'i izle. Ne Sylas'ı oğlum? Bak Garenciğimiz ne yapıyor? Mutlu mesut yaşıyor hayatın. Hayatımda ilk defa kule alacağım şimdi.
Ne güzel. Dur Nasus'u oynayalım birazcık. Nasus'u kaçtı.
Eee, yardım etsene.
Maalesef hocam ben öldüm. Alırsınız lan aslında. Sylas alırsanız. Çok güzel.
Aldım.
Ee, Ahri hiçbir şey yapamaz. Sen öldür ama Gara ölmedin lan. Gördün mü? Alırsınız. Baba pro. Aa bak kaç. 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 Run run.
Eee, ee,
Çuk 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 çuk. Koş. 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 Ö
Hemen bir can çekiş hocam. Kaç.
Koş koş.
Devam et.
Aferin lan.
Devam et.
Helal lan.
Devam et.
Ha Garen gitti.
Devam et.
Garen gidici.
Garen görüşürüz. Garen ben seni sattım. Garen umurumda değilsin. Oh. Oh.
Ahri'cim beni bırakıp nereye gittin?
Parama bak. Parama bak.
O kadar o kadar beraber ne güzel savaşıyorduk.
Çete bak.
Benden korktun mu yoksa? Neyse. Benden korktun bari, ben de seni korkutacağım şimdi. <laughs> Kuler kuler. <laughs> Ya özür dilerim birazcık, kusura bakmayın.
<laughs>
Bu Dekorları kitabına dünyanın en özel YouTuber'ı ilk olarak tarihe yaşayacaksın kardeşim. Sana tebrik ederim.
Tabii oğlum, en özürlü YouTuber'ım ben.
Gel gel. Gel gel sana bir koyayım gel.
Oh my god, kıyamam.
Oha.
Uğra! Sana hayırdır lan?
Garen bir zahmet canım.
Yat aşağı.
Canım bir zahmet canım.
Hoppa! Oo! At dördü, at dördü. Aynen öyle. Biz yarıyoruz burayı.
Garencim sana zahmet.
Biz yarıyoruz burayı. Berat kazanıyoruz dedim ben sana. Bak hiç F F vermemiş.
Hı hı.
Senin vuracağın yeri kusuru.
Siz,
Gitti nereye vurdu ya? Vur oğlum Alamet.
siz, siz oradan bir
Aferin oğlum, aferin oğlum. Gir oğlum, gir oğlum.
siz oradan bir arkanızdan bir Nasus geliyor.
Hasaki, Hasaki. Oğlum biz bitiriyoruz oyunu.
Tamam biz de buradan Nasus'u kesmek. Nasus bana tek attı. Bu arkadaş da tek yedi. Çok güzel, harika, mükemmel.
Oh, biz yıktık geçtik. Hadi ben gidiyorum. Arkadaşım görüşürüz sana.
E babaannem doğum yapmış da görüşürüz.
Aa bak kaşınıyorsun ama bak kaşınıyorsun.
Çok kaşınıyor.
Çok kaşındığın var senin. Çok kaşındı, ben de öldürdüm yani, ne yapayım?
Nasus da buradan bitiriyor arkadaşlar.
Ben daha önceden bitiririm, merak etme. Baksana. İkinci kuleyi yıktım ben. Eee hepsi ölmüş vallahi. Eee teslim ettiler. Eş.
Ez. Kolaydı, hiç zorlanmayın.
Es, es çok basitti, çerezdi, marnezi, patatesli, domatesli, biberli, patlıcan. Evet, Berat sakin kaldı.
Yeter. Efe'ye bir şey vermiyorum. Kimseye bir şey vermeden geçiyorum.
<laughs> Ayıp, ayıp, o kadar taşıdım. Ayıp, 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 bu ayıptı.
C C verdim. C C verdim.
Oh, üç tane C C aldım, bu ne ama?
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.
<laughs>